Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'le birlikte korku oyunu oynayacağız. Ve tabii ki de burada bir kişi eksik, hemen onu getiriyorum. Şu an yok, gelmedi. Pingi var. Aa, Arda geldi, inanamıyorum. Evet arkadaşlar. 2 milyarıncı oyun arayışımızdan sonra FNAF oynuyoruz tekrardan. Pizza topla diyor. Pizza buldum. Lan.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına.
Ah! Oh! Girdim. Burası neresidir efendim? Lan ben disco yerine geldim. Ah. 2 pizza oldu. 3 pizza. 4 pizza. Güzel, şu an burada ben pizza bug'ını yapıyorum şu an.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Ah, ne oluyor? <laughs> Acil durum. Anahtarını çek. Heh, ben de gözüküyor. Sen de gözükmesi lazım oğlum. Ben de gözüküyorsa. Bir tanesi çektim.
Çek.
Çektim bir tanesini.
Kaç tane var oğlum?
5.
Onu.
Arda 7. Arda'yı kaybettik.
Canım gidiyor.
Arda bekle, geliyorum. Dayan. Şu anda Efe Erdoğan. Arda'yı kaldırdı ya. Arda burada yaratık yemiş. Beni yemeyecek.
O zaten buradaydı. Bak tam burada.
Çünkü ben Efe Erdoğan'ım, yemez beni. Feoyez'im ben. Şalter işte.
He, gidelim o zaman.
Sana gözükmüyor mu?
Yok.
He?
Yok.
Evet.
Yok.
Bunu da açtım. Bir tane daha açtım. Ne oldu?
Kazandık.
Kazandık mı? Hayatta kal. Hayatta mı kalayım? Gelemez buraya herhalde. Ben girdim buraya. Gelemez mi buraya? Bok geliyor buraya. Koş, çok hızlı koşuyor bu arada. Ne oldu? Ara.
Ne?
Neyi arıyoruz? Burada aranacak bir şey yok.
Yer araya diyor galiba. Sen bir yere geç, ben bir yerdeyim.
Hello?
Beni duyabiliyor musun diyor. He.
Oh, okay. Hey, can you hear me? Are you done with those pizzas?
Bunu nasıl açıyorsun?
Perfect. Okay. I'm just letting you know that the power was cut off. Yeah.
Bu kim lan?
You probably noticed because, <laughs> the lights are off.
Bu kim oğlum?
But don't worry, though. There's nothing to be worried about. The building is kind of old, so the wires probably just gave in.
Eski kablolar.
You're just gonna have to restart the power yourself.
Jeneratör diyor.
I'm sure I can count on you, huh? It's nothing too complicated. <laughs> You'll have to locate all the generators and turn them back on.
Yeniden başlatmamız lazım diyor.
But before you do that, you'll have to collect some wires to replace the old, faulty ones.
Peki sen ben şimdi niye bize yapıyor acaba? Allah'ım yarabbim ya.
Now, restoring the power is your main Priority because the exit door
Tamam abi, kabloyu bağlayacağız.
needs power.
Tamam, anladım.
So
Çıkış kapısının gücüne ihtiyacı varmış.
Tamir edeceğiz.
<laughs> no worries.
Neye?
Fix those generators and I'll see you later.
Çıkış kapısının jeneratör gücüne ihtiyacı varmış. O yüzden jeneratörü tamir etti.
Tamam. Aa, biri geliyor. Ağzına sıçıp çocuğu geldi.
Saat 2 mi?
Kabloları topla. Aldım bir tane. Sen gözükmüyor mu oğlum? Tövbe estağfurullah. Aldım. Üçüncüyü. Yaratık burada. Kaç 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 kaç. Ben kaç tane toplamışım? 5. Tane 4 tane 4 tane topladım herhalde ben.
4 tane topladım.
Aldım. <laughs>
Orada.
Ah!
Nankörsün. Ne? Nankörsün.
Ama
Bir tane jeneratör var burada. Açtım. Arda açtı bir tane daha. Geriye kaldı 3 tane değil mi? 3. 4 ile 3 oldu.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Gitti. Çevirelim şimdi. Allah yine gördü. Kaçtım. Göt herif ya. Ses yok burada.
sen neredesin ki ama?
Allah. Allah gördü. Allah'ım kurtar beni. Kurtar beni yarabbim. Oh, tamam güvendeyim şu an. Aa, buldum bir tane.
Lan kapı açılmış.
Ah.
Oh.
Yaptım. Yaptım vallahi, açtım hepsini. Hayatta kal mı? Arda aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Öbürü gerizekalı öbürü. Kapa kapıyı, kapa kapıyı.
En arkaya gel, en arkaya gel.
Oh yes. Oh. Hayatta kal diyor. Bu hayatta kaldığı zaman bizi kovalıyor mu bunlar? Arıyorlar mı bizi? Ne oldu?
Kazandık.
Ne aldım ben?
Bir şey almadım.
Tuzak aldım bir tane.
Dolandırıldım la. Va, para gitti la.
Adam yanamıyormuş çalışan jeneratörlerin.
Hey again! Great job on those generators. <laughs> You're a natural. I knew I could count on you.
Kötü bu arada abi, adam şey böyle, adam fısıldıyor böyle.
I think this is the beginning of something big between us.
İnanamıyorum nasıl yaptı bunu, nasıl yaptı ya diyordu. Şimdi kız yüksek sesle konuşuyor şimdi.
All right, back to your tasks. All right, yes.
Kesin bu adam bize ya, bozuyor onları, bize yaptırıyor.
So the same thing as the pizza boxes, there are some gift boxes lying around the pizza Hurry up.
Şimdi onları topla diyor. Sonra bunun üstüne koyacağız.
Take too long, so I'm gonna lead you right to it.
He.
All right, see you soon.
Çok uzun sürmemeli diye. Allah. Bak işte bu kötüydü. İşte bu kötüydü. Ama biz Arda Katip'le başaracağız inşallah. Hediye kutusu var burada. Buldum. Bunu nereye koyacağım şimdi? Ama hediye kutusunu nereye koyacağım dayı? 3 4. Burada vardı bu arada hediye, öyle hissediyorum ben. Allah. Chica gördü beni, girdim. Direkt girdim bak. Hiç tereddüt etmeden girdim direkt. İzle izle bak. Geliyor. Bak. Evet. Aha, hediye var orada.
Bende niye gözükmüyor?
Bilmiyorum ki. Ama yakında olduğu zaman gözüküyor bende bazen. Aa lan. What the fuck man.
Kaç oldu?
9. Şimdi nereye koyacağız bunları? Allah gördü beni. Buraya mı koyuyoruz?
Evet.
Ayarda senin. Bunu alayım da. Aldım. Koydum. Bitti mi?
Hayatta kal diyor. Ama beni takip et. Ben girdim.
Nereye girdin lan?
Alt deliğe girdim.
Oh.
Yaklaş bana.
Ah, ah!
Oğlum.
Kaç, kaç.
Geberdim hep abi.
Dostum bunu yapmamalısın. Bunu yapmamalısın. Seni kurtaramam. Nerede şu an artık?
Bilmiyorum.
SB şu an SB mi oluyor?
Evet.
Allah! Nereye gideceğim? Ha, geliyor, geliyor. Vallahi geldi, vallahi geldi. Vallahi geldi.
O küçük kaltak geliyor.
Ah! Kazandım, kazandım.
Ha, ben de varım, ben de varım.
İşte bu be.
Yapmış.
Bunu bitirelim bence videoyu. Arkadaşlar bir dahaki buna devam edemiyoruz. Mafya başlayacağız. Arkadaşlar 5 like'da bir dahaki bölümde oynayacağız bunu ama bu sefer ikimiz de yaşayacağız abi. Hayatta kalacağız. Ben Arda'yı doğacak diye kaldırmadım bu arada. Doğmadı. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde inşallah bitireceğiz abi bu oyunu. Arda çok kötü öldü. Arda ölmeseydi büyük ihtimal bitirecektik bu bölümde ama yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölümde adam akıllı bitireceğiz. Neyse abi, hoşça kalın, bay bay.